Yeşil Robot YouTube kanalından herkese merhaba. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte Xiaomi Mi Stick uzun kullanım testini gerçekleştireceğiz. Yaklaşık 2 senedir ben bu akıllı ürünü kullanıyorum arkadaşlar. Evimde eski bir televizyon var. Yani böyle 2019-2020 yılında aldığım bir televizyon. Ekranı büyüktü ama nasıl diyeyim 4K değildi mesela. Çoğu özelliği desteklemiyordu. Kendi içerisindeki yazılımı artık çökme durumuna gelmişti. Ben de Xiaomi'nin Mi Stick'ini alarak televizyonumu akıllandırmıştım. Bu Mi Stick veya TV Stick ürünlerini ilk defa görüyorsanız ve satın almak istiyorsanız bu videoda sizlere uzun kullanıcı deneyimimi ve aldıktan sonra neler yaşayacaksınız bunları anlatacağım. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi ve beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi eğer Full HD yani 1080 piksel görüntü veren bir televizyonunuz varsa Mi TV Stick almanızda fayda var. Derseniz ki benim televizyonum 4K çözünürlüğe sahip, işletim sistemi pek yeterli değil, yani kasmalar donmalar oluyor. O zaman bu arkadaşın abisi olan Xiaomi TV Stick 4K'yı almanızda fayda var arkadaşlar. Şimdi direkt olarak sizlere bir kutu içeriğini göstermek istiyorum. Kutudan bir adet kumandamız. Bu kumanda yeni nesil modellerle de hemen hemen aynı. Ürünümüzün kendisi şu anda televizyona takılı olduğu için gösteremiyorum. Detaylarda gösteririm. Eğer televizyonunuzun arkasındaki HDMI girişi biraz darsa şöyle bir dönüştürücü aparat da var arkadaşlar. Bunun çıkması gayet güzel olmuş. Benim televizyonumda baya baya arkayı zorlamıştım ben. Ve 5 wattlık bir adaptör, onun dışında micro USB kablo çıkıyor. Bilginiz olsun. Kumandanın şöyle basış hissiyatını göstereceğim. Şu an bu cihaz arkadaşlar yaklaşık 1,5-2 senelik bir cihaz ve bazen kasma donma oluyor. Mesela ana menüye dönerken şöyle bir siyah ekran geliyor. İşte biraz yüklenmeler vesaire. Atıyorum nereye girmek istiyorum? Prime'a girmek istiyorum. Bastım. Buraları hiç kesmeyeceğim. Hani biraz yavaşlama kasma oluyor 2 seneye yakın olunca. Ama cihazı ilk aldığınız andan itibaren bu kasma donmalarla pek karşılaşmıyorsunuz. Hemen mesela Prime'daki hesabıma gireceğim. Şu anda gayet akıcı. Uygulama içerisinde akıcı ama mesela uygulamalara girerken biraz kasma donma oluyor veya uygulamadan girdikten sonra çıktıktan sonra kasmalar oluyor. Mesela Google Play'de bazen bakın şöyle takılmalar hafif olabiliyor arkadaşlar. Bu arada bu kullanmış olduğum televizyon ekranı 120 Hz tazelemeye sahip. Ayrıca ekranı gerçekten çok kaliteli. Ona rağmen böyle bir kasma donma yaşayabiliyorsunuz. Ama günün sonunda bu cihaz 1500 lira arkadaşlar. Siz bunu aldıktan sonra televizyonunuzu akıllandırabiliyorsunuz. Sesli komut verebiliyorsunuz. Netflix, Amazon Prime veya Spotify gibi uygulamalara girdikten sonra telefonunuzun ekranını televizyona yansıtabiliyorsunuz. Veya bir APK kurmak istiyorsunuz. Üçüncü parti yazılım direkt olarak bu cihaz sayesinde kurabiliyorsunuz. Fotoğraflarınızı, videolarınızı Google Play'den indirdiğiniz Send Files uygulaması sayesinde direkt olarak televizyona aktarabiliyorsunuz. Yani eski bir televizyonunuz varsa günün sonunda 20-30 bin lira veya 40 bin lira vermek yerine 1500 liraya HDMI 2.0 desteğiyle birlikte televizyonunuza takıyorsunuz ve televizyonunuz artık yepyeni bir hale geliyor. Cihazın içerisinde Android 9 var. Yani bir güncelleme almıyor arkadaşlar artık, bilginiz olsun. Ve bu üründe dikkatimi çeken en büyük sorun şu oldu. Bazen arkadaşlar internet kopuyordu bende. Yani Wi-Fi'im gidiyordu. Bakıyorum şifre doğru, her şey doğru ama internet bağlantısı yok. Bunu nasıl çözdüm? Çözümü çok basit aslında. Ayarlar kısmına geldim. Cihazın ayarlar kısmından tarih ve saati bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu şöyle bir kapatmanız gerekiyor. Kapattıktan sonra televizyonu baştan açıp kapatıyorsunuz. Sonra yine buraya gelip bunu arkadaşlar ağ tarafından yapıyorsunuz. Yani otomatik bir şekilde yapıyorsunuz. Ben bunu yaptıktan sonra hiçbir şekilde internetimin koptuğunu görmedim. Bu konuda da bilgilendirmek istedim. Bu arada Mi Stick tam 29 gram ağırlığında ve cihaz Bluetooth 4.2'yi destekliyor. İçerisinde 1 GB'lık bir RAM var ve Wi-Fi alıcısı cihazın kendi içerisinde arkadaşlar. Bu arada televizyon kanallarını merak edebilirsiniz arkadaşlar. Yani biraz illegal olacak ama IPTV'yi ben öneriyorum. Neden? Çünkü bu cihazda canlı bir şekilde televizyon kanallarını izlemek isterseniz yapmanız gereken tek bir şey var. Google Play'e girmek. Atıyorum TRT'yi mi izleyeceksiniz? TRT canlı uygulamasını indiriyorsunuz. Mesela hemen şurada çıkacaktır diye düşünüyorum bazı televizyon kanalları. Mesela CNBC haber çıktı. Bunu indirip anca oradan takip edebiliyorsunuz. Onlar da çok verimli olmuyor bu arada. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bir IPTV alırsanız aslında direkt olarak televizyon kanallarınızı da yönetebiliyorsunuz. Bununla birlikte sesli arama da var. YouTube'da Shift Delete Net'i aç. Mesela sesli kontrolü kullanarak şu anda YouTube'da Shift Delete Net'i arattım. İnternetinize bağlı olarak biraz geç sürebilir bu arada. Şu an donma var mesela. Yani bir internetle ilgili problem yok. Çünkü internetimiz 1 gigabit. Ve hala bekliyoruz. Buraları hiç kesmiyorum bu arada. Yani 2 senenin sonunda görmüş olduğunuz gibi herhangi bir videoyu açtı Shift Delete Net'te arkadaşlar. Şimdi buradan kanala geleceğim. Bakalım burada biraz bizleri yoracak mı? Çok fazla yormuyor yani dediğim gibi uygulama içerisinde sizlere zor anlar yaşatmıyor arkadaşlar. Videonun sonuna yavaş yavaş yaklaşırken şunu belirtmek istiyorum. Bakın 4K bir televizyonunuz varsa çözünürlük olarak TV Stick'i almanızı öneriyorum. Ben hepsini açıklama kısmına link olarak bırakacağım zaten. Ancak aralarında zaten böyle 300-400 liralık bir fark var. Full HD çözünürlüklü bir televizyonunuz varsa Mi Stick'i alabilirsiniz. Ama her zaman üst versiyonu almak daha faydalıdır diye düşünüyorum arkadaşlar. O nedenle televizyonunuz eski ise açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden bence televizyonunuzu yenilemeyi unutmayın bu ürün sayesinde. Bu arada Mi Stick Full HD ve TV Stick 4K'nın da kıyaslamasını çektim arkadaşlar. TV Box yani Xiaomi Box olanın da videosu var arkadaşlar. Yine bunları açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizce uzun kullanım testinde hala bu cihaz başarılı mı? Bunu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Benim yorumum şöyle. Uygun fiyatlı bir cihaz, eski bir televizyonun varsa illaki kullanır. Yani parasını sonuna kadar hak ediyor diyebilirim. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.